Herkese merhaba. Sahtekarların bu haftaki bölümünde neler yaşanacak? Asya ve Ertan'ın evliliği Bakizade yalısına bir yıldırım gibi düşmüştür. Üstelik bu evliliğe engel olmaya giden Hidayet'in Ertan uğruna kendini feda etmesi herkesin kafasında benzer sorulara neden olmuştur. Hidayet'in asıl amacı Ertan'ı korumak mıydı yoksa yine bambaşka bir hesabın peşindeydi? Hidayet'in hastaneye kaldırılmasıyla Bakizade kardeşler arasındaki çatlaklar birer birer su yüzüne çıkar. Kardeşler babalarının yokluğuyla ilk kez gerçek anlamda yüzleşir. Bir iktidar savaşı başlar. Kendi içlerinde savaşa giren kardeşler kavgalarını bir yana bırakıp asıl düşmanları olan Ertan'a karşı birleşmeyi becerebilecek mi? Hüma Asya'ya yıllardır içinde biriktirdiği kırgınlıklarla beraber yüklenirken Simla içinde sıkışmış baba acısını ilk kez sahaya açar. Bu sırada Samet'in eve sinsice yaklaşması ve İrem'le kurduğu yakınlık Asya'nın evindeki tüm taşları oynatacaktır. Ertan, Hidayet'i vuran Eymir'i bulmak için harekete geçer. Planları Eymir yüzünden alt üst olan Eyüp ise bu konuda Ertan'a yardım etmeye karar verir. Oysa Eymir'in aşkı uğruna pes etmeye hiç niyeti yoktur. Son kozunu oynamaktan hiç çekinmeyecektir ve herkes kendi planının peşine düşmüşken Hidayet'in yeni hamlesi oyunun kurallarını yeniden yazacaktır. Sahtekarlar pazar akşamı sizlerle olacak. Takipte kalın, hoşça kalın.